Arkadaşlar, Muğla'nın Akyaka ilçesinden sizlere bugün seslenmek nasip oldu. Evet arkadaşlar, bayramın birlik, dirlik ve beraberlik, yardımlaşma içinde huzur, mutluluk, barış getirmesi dileğiyle hepinizin bayramını kutlayarak söze başlamak istiyorum. Evet, İnsanoğlu ne güzel bir varlık değil mi? İnsanoğlu belki beden yapılarımız birbirine çok benzese de işte göz retinamız, parmak izlerimiz birbirinden farklı. Gerek düşünce boyutunda, gerek duygu boyutunda, ruh boyutunda çok farklı kişileriz. Allah da burada diyor ya, sizi kavimler halinde yarattık, birbirinizi tanıyasınız, birbirinize haşrolasınız diye. Evet, bu dünya bizim için bir cennet. Bu cennetin içerisinde bizler de işte var olmaya, işte buradaki geçici ikametgahımızda kendimizle barışmaya, şeytanla, nefsimizle mücadeleye bir geldik ve bir yaşam sürüyoruz. Hepimizin hayatında belki olumlu, olumsuz, iyilikler, kötülükler, bir karmaşa içerisinde, bir yaşam süresi içerisinde hayatın getirmiş olduğu süreçte gerek yaşadığımız güne ya da gelecek güne ya da geçmişte yaşadığımız her şeye, bugüne getirdiğimiz ne varsa hepsiyle birlikte bir bütünüz, değil mi? Bizi var eden, sebepler zincirini oluşturan ve bu sebepler zincirinde kendi kader yolumuz, yolculuğumuzda kendi çabalarımız, kendi seçimlerimiz, kendi var edişimize var oluşumuz ve bu varoluş sebebiyle kendi yaşamımızda çektiklerimiz, kendimiz için yaptıklarımız, gelecek planlarımız. Yani biz neyiz? Kimiz? Nasıl kendimizi tanımlamalıyız? Kendimizle nerede barışız? Niye sevmiyoruz? Neden bu kadar değersiz hissediyoruz kendimizi? Ya da neden bu kadar suçluyoruz? Sevgisiz mi kaldık? Geçmiş yaşamımızda, geçmiş yaşamımız dediğimizde işte ilk yıllarımız, anneden doğduk, 0-7 yaş arasında bir bilinçaltı kodları oluşuyor arkadaşlar. Bir bilgisayar programı gibi düşünün. Bu bilgisayar programına ilk dosyalar atılıyor. Oysa biz çok Neşeli, yaşadığını unutan, anı değerlendiren, anda yaşayan, doğru nefes alan insanoğlu iken neden bu hale geliyoruz? Çünkü biz kendimizi nasıl sistemin çalıştığını da bilmiyoruz belki. Belki bu yaşamın bir değerini de bilmiyoruz. Elimizdeki varlıkları belki görmeyip olmayanların üzerinde yoğunlaşıyoruz. Ya bu da bize sıkıntı, stres yaratıyor. Yani günümüzde bakın her şey hızlı arkadaşlar. Her şey hızlı gelişiyor. Yani sanki beynimiz bunu kaldırmayacak derecede güçsüz gibi geliyor bize. Ya da bizim yaşamımızın bu denli hıza alışık olmadığını görüyoruz. Oysa ki biz bütün hızların üzerinde bir varlığız. Zaman ne kadar hızlı geçerse geçsin ya da zaman bize neyi kazandırırsa kazandırsın ya da kaybettirirse ettirsin, biz bununla mücadele edecek kadar güçlü varlıklarız. Evet arkadaşlar, biz sadece bir zihin miyiz yoksa saf bir farkındalık ile bir varlık mıyız? Aslında biz farkındalıkla var olmuş bir varlığız. Yani biz de değerlendirme, analiz etme, fikir yürütme, bir şeyi yaratma, üretme, çoğaltma gibi bir yığın özellik var. Hiçbir varlıkta olmayan. Mesela normal hayvanlar ve bitkilere bakarsanız onlara içgüdüsel olarak belli bir şeyler yüklenmiş. Nedir? İşte idame ettirmek için üremek, hayatını idame etmek için üremeyi öğretmiş Rabbimiz, korunmayı öğretmiş. Yani barınmak, korunmak gibi şeyleri, beslenmeyi öğretmiş. Bir de neyi öğretmiş? Şifa bulmayı öğretmiş. Yani hayvanların hepsinde içgüdüsel olarak şifa var. Bizde ne var? Bunların dışında içgüdüsel olarak yüklenen annemizden babamızdan gelen öğretilerin tamamını biz bir defa doğar doğmaz bir sistemin ürünü olarak kodlanıyoruz. Niye? Annemizden babamızdan 23 kromozom alarak biz o güne kadar öğrenilen her şeyi öğrenmiş gibi dünyaya geliyoruz. Yani biz son versiyonuz annemizin babamıza göre. Bizim çocuklarımız da bizim üst versiyonumuz olarak değerlendiriyor. İşte bunlara biz neleri yüklemişiz, neleri getirmişiz, hangi enerjilerimizi yok etmişiz, hangi enerji kaynaklarımızı var etmişiz. Biz bununla ilgili bir saf zihin değiliz. Yani saf bir beyin deposu ya da hafıza deposu değiliz. Bunun yanında aynı zamanda bunları değiştirebilecek güce sahibiz. Yani yenilenebilecek, yenileyebilecek, yeni ataklar yapacak bir güce sahibiz. Evet, bizi Bu kuantum dünyasında her şey bir fizik kanunlarına göre bütün dünyadaki oluşumlar, gelişimler, yapısal dönüşümler zaten bir fizik kuralına göre, ama bizim fizik kuralının ötesinde de bir şeyimiz var. Nedir? Ruhumuz var yani. Sınırsız, sonsuz ve özgür, mekansız olan bir ruhumuz var yani. Ölmeyecek, yani ölümü tatmayacak bir ruhumuz. Sadece bedenimiz tatacak, nefsimiz tatacak bu ölümü. Yani biz nefsimizi öldüreceğiz bu dünyada. Yani bu dünya nefis dünyasının ölüm şeklidir. Biz burada yanılıyoruz. Biz zannediyoruz ki ruhumuzu öldüreceğiz. Hayır, biz ruhumuzu öldürmeyeceğiz. Ruh Allah tarafından bize verilmiş bir mücevher. Biz onu koruyacağız arkadaşlar. Biz o mücevheri koruyacağız. Yani o kalbimizin içinde o mücevher. O bizim kalbimiz. O bizim varlığımız. O bizim her şeyimiz. Yani letaif olarak görürsek ruhu, ki İslam'da da bu letaif olarak geçer. Kuantumda işte kuantum enerji bilimde de çakralar diye geçiyor. Yani bu dördüncü çakra bizim en önemli dengemiz, bizi dengede tutan, bizi dengeyi var eden şeyiz. Yani biz kendimizi iyi tanımalıyız. Bizi nefsi öldürüyor burada. Bu nefis hayatı arkadaşlar. Bu dünya nefis imtihanının hayatı. İşte bu nefsi yüceltebilirsek, basamak basamak çıkarabilirsek, insanı kamil noktasına getirebilirsek, ama biz kalbi mutmain noktasında dengede bile biz cennetten çıkmayacağız. Çünkü biz cennette yaratıldık ve cennet ehliyiz. Biz buraya sadece ev sahibi olduğumuz yer evimiz, bizim asıl evimiz, mülkümüz cennettir arkadaşlar. Biz cennetten geçici olarak bir tatile, nefis için bir eğitime yollandık. Eğitim farkındalığı diyorum ben buna. Gelin bu eğitim farkındalığımızla kendimizi tanıyalım. Biz ne yapıyoruz? Elimizde vahşi bir nefis var. Arkadaşlar bunu bilmeliyiz. Bir egomuz var, bir benliğimiz var, kibrimiz var. Bunları bileceğiz arkadaşlar. Bunları yontmamız lazım. Bunları eğer yontmadığımız zaman biz kalbi mutmain seviyesine bile çıkamıyoruz. Nefse emarede kalırız. Nefsin 1, 2, 3 mertebesini geçebilirsiniz. Ama dördüncü mutmain olma durumu çok önemli. Denge durumu. Yani kalbin onaylanma durumu. Yani bizim ruhumuzun rahat, huzurda, mutlu, sevgi dolu, aşk dolu bir hal almalı. Ve bu sayede biz insanı insan yapan özelliklerini tadıp daha sonra bize sunulan halifelik unvanının verildiği insan-ı kamil noktasına çıkmalıyız. Eğer fiziken, eğer madde, manevi olarak da maddi olarak da biz Ötelerin şehrinden geldik. Ötelerin mekanından geldik. Yani sınırsız, özgür bir mekandan geldik. Burada kurallar var. Ama bu toplumun tabuları değil arkadaşlar. Bu kurallar. Öyle tabular edinmişiz ki, öyle zorluklar çıkarmışız ki kendimize, öyle suçlamışız ki birbirimizi, birbirimize laf söyleye söyleye, birbirimizi yargılaya yargılaya, birbirimizi suçlaya suçlaya öyle yere gelmişiz ki biz şeytanın artık görev yapmasına gerek yok. Nefsimizi kabartmasına gerek yok. Bizim zaten nefsimiz yukarıya çıkmış. Bizim nefsimiz zaten kalbimizi kaplamış. Egomuz, kibrimiz, yani kendimize değer vermeyişimiz, sevgisizliğimiz, yani hiçbir şey kullanmıyoruz ki biz kalbi olarak bir şeyi kullanmamayı öğrenmişiz. Gelin biz kendimizi tanıyalım, özümüzü, cevherimizi bulalım. Bunun için biz ruhsal bir varlığız. Doğru çalıştırmalıyız. Onunla ilerlemeliyiz. Biz cennet ehli olduğumuzu bilmeliyiz. Kur'an'da çok açıktır. Cennet ehli olarak yaratıldık. Biz cennetten çıkmayınca, Allah'a şirk yapmayınca, sırtımızı dönmedikten sonra bizi cennetten kimse kovamaz. Biz cennetten kovulmadık. Sadece geçici bir süre için imtihana geldik. Rabbimin bize verdiği mücevherin değerini bilip bitmeme yeridir burası. Burası nefsi öldürme yeridir. Yani nefsi 1, 2, 3 mertebede önleyeceksiniz. Nefsi mertebelerin 1, 2, 3'ünü öldüreceksiniz. 4 ve 4'ten sonrası bizim insani halimizdir, varlık halimizdir. Artık insan olmak, insanlığı yaşama halimizdir. Yani cenneti yaşama halimizdir. Evet, zihinlerimizin tabii bir frekansı var, bir titreşimi var, bir yaydığı bir dalga var, bir dalga boyu var. Yani biliyorsunuz ki her şey zihnimizin, isteklerimizin uyumlu olmasını sağlamamız lazım. Ne demek zihnimizin, düşüncemizin isteklere ayarlamak? Yani ünlü Mücid'in bir sözü aklıma geliyor şimdi. Tesla'nın sözü. Eğer evrenin sırlarını öğrenmek istiyorsanız enerji, frekans ve titreşim kavramlarıyla düşünün. Eğer sır öğrenmek istiyorsanız, bu evrenin sırrını çözmek istiyorsanız, bu evreni anlamak istiyorsanız, bu evrende var olmak istiyorsanız her şeyiniz Ünlü mucidin de dediği gibi, bilim adamının da dediği gibi, sırlarını çözmek istiyorsanız, sır, mukaddes sır, hazine nerede, orayı çözmek lazım. İşte o frekans, o titreşim, o kavrayış, o dalga boyunu iyi öğrenmemiz lazım. İşte kuantum işte de burada devreye giriyor arkadaşlar. Kuantum bizim için çok büyük bir fizik kuramı. Fizik değerlendirmesi, fizik kanunu. O yüzden biz bu dünya kanunlarının üzerinde, bu dünya yaratılmış kader kavramında bir fizik sisteminde var olmuşuz. Biz de bu fizik sistemini burada yaşamalıyız arkadaşlar. Bu fizik kurallarına göre ayak uydurmalıyız ve onlar gibi düşünmeliyiz. Onlar ile ilgili yükselip bizim asıl mekanımıza, evimize, ana yurdumuza, cennetimize kavuşmalıyız. Evet. Şimdi her şey enerjidir. Gördüğümüz her şey bir enerji. Yani gördüğümüz her şeyin bir dalga boyu var, bir titreşimi var, bir kendine oturtmuş olduğu bir konumlanma şekli var arkadaşlar. Bir konumu, bir hacmi var. Bu zaman biriminde bu kütlesel yapıyı anlamamız lazım. Yani tuttuğumuz her şey aslında bir enerji ama bu enerji sıkışmış bir madde haline dönüşmüş. Biz bu maddeleri kullanabiliyoruz, çoğaltabiliyoruz, değiştirebiliyoruz. Onunla ilgili mesela demiri yerin altından alıp havada uçurabiliyoruz, uzaya gidebiliyoruz. Yani biz bunu yapabilecek kabiliyette ilim bizde var. Bu ilim yüzyıllardır atalarımızın bize aktarım aktarım yaptırdığı, bu hale getirdiği, hepimizin bundan sonraki bizim hayatımızın, çocuklarımızın, torunlarımıza aktaracağımız bir üst versiyona devam eden bir çağ yakalanmışız. Bu insanlık çağının gelişmişliği, geldiği nokta bize neyi gösteriyor? Aslında insanoğlunun, toplumun değil, bütün kainatın yöneticisi olduğunu gösteriyor ve yönetebilecek kapasitede olduğunu gösteriyor. Bunu da zaten günümüzde eski zamanda deseydik uzaya gidecek, uzayda bir yaşam olacak, kimse inanmazdı ama şimdi artık düşünebiliyoruz. Artık bunlar üzerinde kafa yorabiliyoruz. Evet, her şey enerjidir dedik. Eğer düşüncelerimizle frekanslarımız arasında uyumlu yakalarsak, onları ayarlarsak, o dengeyi yakalarsak işte istediklerimizi nasıl istemeye geldik sıra. Yani adrese teslim istemeyi artık öğrenmeliyiz. Şimdiki bu anın sadece bu anda var olduğunu bilmeliyiz. Anın gerçek bir zaman olduğunu bilmeliyiz. Başka zamana onlar bizim yaratımlarımız. Onlar bu dünyanın, aslında bizim ruhumuz her daim anı yaşıyor. Ya bu anda konuşurken geçen her süre bir sonraki süre işi getiriyor. O yüzden buna çok dikkat etmeliyiz.
Biz anı anda yaşarsak ne geçmişi ne geleceği, tabii ki mutlaka kaygılarımız olacak, planlarımız olacak ama olumsuz olarak kullanmayacağız. Her şeyin olumlu tarafını, yani ben size bir ağaç versem gidip çürükleri mi toplarsınız yemek için? Çürükleri ayıklarsınız değil mi? Ayıklarsınız, atarsınız. Çürükleri ayıklarsınız, gübre yaparsınız. Yani mantık bize bunu getiriyor. Neyi toplarsınız? İyi ürünleri. Neden bunu hayatımızda yapamıyoruz? Neden biz bir ağaç gibi düşünürsek bizim olumlu düşüncelerimizi toplayıp değerlendirmiyoruz, onu yemiyoruz, onunla katılmıyoruz? Neden gidip çürüklerle uğraşıyoruz? Neden yokluğa odaklanıyoruz? Neden varlığımızı unutuyoruz? Neden varlığa doğru kalmıyoruz? Neden artı değerlerimizi bir hiç sayıyoruz? Hepimizin mutlaka artı değerlerinin var olabileceğini düşünerek de bunu söylüyorum ki var. Evet, arzu ettiğim bir şeye ulaşmak da öyle arkadaşlar. Arzu ettiğim bir şeye ulaşmak için başta inanç boyutunda onu olumlu bir istek yapman lazım. İsteğin de anda olması lazım. Ya bir ev istiyorsan evim var demen lazım. Ama nasıl bir ev? Nasıl bir ev? 4, akıllı bir soru sorman lazım. Nerede? Ne zaman? Nasıl? Kiminle yaşayacağım bu evin içinde? Kim olacak? Nasıl olacak? Etrafında neler olacak? Kaç odalı olacak? Bunları böyle adrese teslim isteklerimizi varmış gibi sunarsak biz ona uyumlanıyoruz. Biz hayalimizdeki hayal kuruyoruz, onu dilimizle söyleyemiyoruz. Bir ev istiyorum. O bir ev nasıl bir ev olduğunu aslında zihin size veriyor aslında arkadaşlar. Zihin o kadar organize bir yapı ki, o kadar organize bir yapının size bunu eksiksiz olarak sunmuyor. Tablo olarak sunuyor, çiziyor. Hatta gezdirebiliyor size. Ya bunu rüyalarınızda yapmıyor musunuz arkadaşlar? Bilmediğiniz yerlere gidip gezmiyor musunuz? Heyecanlar yaşamıyor musunuz? Korkular yaşamıyor musunuz? Ruhunuz o bilinçaltı seviyesinde size bir fotoğraf, bir görüntü mutlaka veriyor. Biz bu görüntüyü, yani muazzam bir beyin yapısına sahibiz. İşletim sistemi çok hızlı. Düşündüğümüz her şeyin, düşüncenin de hızı çok yüksek. Hızlı hareket ediyoruz. Biz yani bu dünyada ışık hızıyla hareket edebilecek kadar güçlü bir varlığız. Çünkü en büyük fiziksel kuralın en ışık enerjisinin olduğunu biliyoruz ve biz de buna ulaşmış ve hatta ben daha da ötesine geçebileceğimize inanıyorum. Evet, nasıl doğru bir şekilde zihnimizin ayarını yaparız? Nasıl yaparız? Olumlama yaparak, değil mi? Eğer şimdiki zaman kipinde biz olumsuz şeyler değil de ağacın olumlu tarafını, olmuş meyvelerini toplarsak, ve onu yemeye kendimiz için hazırlarsak bunu daha mantıklı değil mi? Bizim bir mantık süzgecinden bunu geçirmemiz, kalbimizin de ona göre bunu onaylaması lazım. Yani bunun yenilebilir bir şey olduğunu bilmemiz lazım. Evet. Eğer biz bir inat edersek beynimizde bir bağ oluşuyor. O bağ inat ederek, ederek, ederek inanç haline dönüşüyor. Yani biz daima bir şeye inat etmek demek, yani ayak diremek, devamlılık esastır. Yani biz devamlı olumlu da kalmalıyız, olumlu frekansta kalmalıyız. Eğer edersek daha güçlü bir enerji oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Yani çok küçük bir enerjiden çok büyük bir, yani bir kıvılcımdan bir orman yangını çıkarabilecek kadar güce sahibiz. Lütfen bunu kendi dünyamızda da yapmış olalım. Evet, odaklanıyoruz, unutmuyoruz, bahaneler kurmuyoruz. Yani şimdi bizim bir bahane, erteleme gibi huylarımız da var. Onlardan böyle uzaklaşıyoruz. Yani niyetimizi net bir şekilde gözümüz önünde canlandırarak, hayal ederek, bilinçaltımızı bize direnç gösterebilir, olmayamış olabilir. İşte bu nasıl bir şey, işte bunlar hep bir hayal. Hayır arkadaşlar, zevk alın. Kurduğunuz hayalden zevk almayı bilin. Yani zevk almak büyük bir enerjidir. Siz hayalle artık zevk almayı öğrenin. Zevki öğrenin başta. Çünkü nefsin en güzel duygularından biri nefstir arkadaşlar. Nefsin en güzel duygusu zevktir. Eğer zevk insanı tamamen bir duygu, o duyguyu iyi kullanın arkadaşlar. Üretimde de bir zevk alırsınız. Birini gördüğünüz zaman da zevk alırsınız. Güzel bir yere gittiğiniz zaman da zevk alırsınız. Zevki kullanın. Hayallerinizde de görmüş gibi olun, yaşamış gibi olun ve zevki kullanın. Biz genelde yaptığımız, danışanlarımızla yaptığımız sohbetlerde hep zevk konusundan başlıyoruz. Zevki bir insan tatmin olmuşsa, zevkli olmuşsa karnı doymuş demektir. Artık yemeği seçebilir. Doğru kararlar alabilir. Yoksa aksi takdirde bu doğru kararları insanoğlu alamıyor. Evet, duygularımız çok önemli dedik. Duygu, hisler şimdi bir enerji çıkarıyor. Eğer bu zevki alırsanız bir enerji çıkıyor arkadaşlar. Bu enerji yani durgun enerjiyi, yani biz suyu harekete geçiriyoruz. Yani bizim ikinci çakra dediğimiz yer su bölgesi, onu harekete geçirerek hidroelektrik enerjisini üretiyoruz zevkle. Evet, bunu zevkle yaptığımız zaman ne oluyor? Büyük bir enerji açığa çıkıyor. Bu enerji bizim ne işimize yarayacak? Bu enerji bizim yükselmemize sağlayacak. Ne yapacak? Bizi anahtar niteliğinde kapılar açmamıza neden olacak. Şimdi zevke niye önem verdiğimizi burada daha iyi anlamış olursunuz.
Evet, duygular etrafımızda manyetik bir alan oluşturuyor. Güçlü bir alan oluşturuyor arkadaşlar. Bu alan bizi daha ileriye, daha ileriye, daha ileriye götürecek işte şarj noktamız. Yani hayat enerjimiz şarj oluyor ve hayat enerjisi aldıkça, duygularımız bütünleştikçe yapabildiklerimiz ortaya çıkıyor. Yapabildiğimizi görüyoruz. Yapabildiğimizi görmek demek işte o güneşin beslendiğimiz zaman birimine geliyor arkadaşlar. Güçlü bir enerji, iradi bir enerji kullanarak daha yükseklere çıkmak istiyoruz. Çünkü dengelenmek de istiyoruz. İşte o denge süresi, kalbi mutmain süresini yakalamamız lazım. Eğer biz bunu yakalarsak niyetlerimize göre kısmetlerimiz, kısmetlerimize göre hayallerimiz gerçekleşeceği için biz bunu çok iyi kurmalıyız. Yapabildiğimizi göstermeliyiz. Evet. <clears throat> Eğer bir şey yapamıyorsanız, bir şey gerçekten odaklanamıyorsanız taklit edin arkadaşlar. Yani mutlu olamıyorsanız mutluluğu taklit etmeyi öğrenin. Yani o oyuncular vardır. Yani bir rolü taklit ederek öğrenecekler. Yani ya da seyredecek, bakacak, ondan öğrenecek ya da kendisi taklit edecek. Taklit bazen gerçeklere de geçebilecek kadar güçlü bir nitelik kazanabiliyor arkadaşlar. Evet, odaklanacağız, gücümüzü kullanacağız. Zihnimizin gücünü kullanmayı öğreneceğiz. Zihnimizin gücünü nasıl kullanacağız? Düşüncelerimizin olumlamayla. Yani bizim tövbe kapısı dediğimiz ya da kuantum dünyasında iptal iptal dediğimiz olay. Durmadan o kötülüğe karşı bir iptal ya da tövbe, iyiliğe karşı daima bir güçlü enerjiyle odaklanacağız. Konsantrasyonumuzu çok yüksek tutacağız. Yani böyle kıvır zıvır insanlarla enerjimizi düşüren, kanımızı emen, hayallerimize inanmayan, bize inanmayan insanları hayatımızdan yavaş yavaş çıkaracağız. Uzaklaşacağız, dinlemeyeceğiz. Çünkü onlar ne yaparsanız yapın sizi alt etmeye, ezmeye, suçlamaya devam edeceklerdir. O onların defteri, o onların dünyası. Zaten kaç yüz metrede yaşıyorlar ki? Bir bakın o insanlara, inan 500 metrekareye geçmez hayatları. O insanlar öyle böbürlüdürler, öyle böyle, bizim Urfa'da güzel bir söz vardır. Boku göksünde derler. Yani karnındaki olan bok göğsüne çıkmış, yani yükseltmiş. Yani sen 500 metrekare bir dünyanla bütün bir her şeyi yöneteceğini mi sanıyorsun? O yüzden onlara takılmayın arkadaşlar. Onlardan uzaklaşın. Dinleyin, hatta evet deyin, haklısınız deyin. Ne yapacaksınız? Yani yapacak bir şey yok. Yani herkesin sizin gibi düşünmesine, herkesin parmak izi ayrı olduğu için sizin gibi düşünmesine gerek yok. Sizin gibi de olmasına gerek yok arkadaşlar. Beynin ilahi bir özelliği var arkadaşlar. Beynin ilahi bir özellik var. Derin etkileri yaratan bir gama seviyesi var. Yani uçuk bir seviyesi var. Böyle kızılötesi, mor ötesi bir seviyesi var arkadaşlar. O seviyeye gelmeden önce o seviye hazırlıklar yapmamız lazım. Ne? İşi içimizdekilerle o içimize attığımız, geçmişten getirdiğimiz, o omuzlarımıza yük ettiğimiz, söyleyemediğimiz şeyleri ya o muhatabına söyleyerek ya başkasına söyleyerek, anlatarak onları içimizden böyle bir atmak, hafiflemek. Çünkü omuzlarımız yüklü olunca kalbe baskı yapıyor, kalpte baskı yapınca nefes alamıyoruz, akciğer, karaciğerimiz, timus bezimiz iyi çalışmıyor. Hayatımıza neşeyi katamıyoruz. Zevkten sonra neşe girmeli hayat arkadaşlar. Sevgiyle neşe o kadar denktir ki hatta neşe bir adım öndedir. O kadar yüksek bir enerjidir ki bunu hayatınıza yerleştirin arkadaşlar. Neşelenin, gülün, güldürün, komik film izleyin, gülmek isteyin. Yani hayatınızı böyle o enerji devrimini hızlandıracak hareketler yapın arkadaşlar. Bunun değirmen suyudur bunlar arkadaşlar. Eğer değirmen dönmezse siz ileriye gidemezsiniz. Evet, motivasyon. Güçlü bir motivasyon, derin bir motivasyon. İşte bu neşenin sevgiyle kullanılan yoğrulmasıyla oluşan yeşil pembe diyorum ben buna. Yeşil pembe ikilisi bu çok güzel bir de. Altta da birinci çakrada da siyah kırmızı ilişkisi de çok güzeldir. Orada yaşam enerjisi var arkadaşlar. Her şeyin başlangıç noktası gibi görmeyin. Görün pardon. Her şeyin başlangıç noktası sizsiniz. Siz tek geldiniz, tek yaratıldınız. Kendinizi biraz daha iyi tanıyın. Beyninizi araştırın. Beyin mucizevi bir varlık. Şu kainat burada. Kainat, mikro kainat burası. Çünkü Allah sonsuz iradesinden size nefes vererek orayı faal hale getirdi. Rabbimin hangi yarattığı bir doğaya bakın, hangi yarattığı çirkin ki? Her şeysi güzel değil mi? Her şey düşünülmüş değil mi? Milyon da bir böyle bir hata yok. Trilyonda bir hata yok. Hatasız, sıfır hata arkadaşlar. İşte Rabbimiz o kadar münezzeh ki her şeyden. Biz de onun en değer verdiği varlıklarız. Bize bakarak kendini tanıyor ve tanınmak istiyor. İşte gelin biz bu nefsi bu dünyada öldürelim arkadaşlar. Öldürelim ki onu öyle bir hale getirelim ki işte onun zevkini alalım, onun neşesini alalım, sevgisini alalım, bilgisini alalım.
Değil mi? Ve inancımız çok güçlü, imanımız olsun. Rabbimizin huzuruna öyle çıkalım. Evet, bu bayram günü beni dinlediğiniz için, bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Her şey sizinle güzel. Siz iyi ki varsınız, iyi ki buradasınız, iyi ki karşımızdasınız. Bizim de bir kelam ederek sizlere beyninizde belki bir kıvılcım, size o yangını yaratacak gücünüz olduğunu biliyorum. Bir kıvılcım atmak ve kendinizi tanımlamak, tanımlamak, tanımlamak var olduğunuzun ispatıdır. Her şey gönlünüzce olsun. İyilik Hareketi grubuna bekliyorum. Ücretsiz bir grup. Günlük olumlama, renk ve ücretsiz seans uyguluyoruz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar hayırlı bayramlar dilerken büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden, arkadaşlarıma da, akranlarıma da sarılarak kutluyorum. Kendinize iyi bakın.